Merhaba, Emel Hobi Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle beraber bu videomuzda iki şişli iki renk desenli harika bir çalışma yapacağız arkadaşlar. 1 2 3 4 Safiye modeli de deniliyor ama ben onu tercih etmiyorum. Zikzak modeli diyeceğim arkadaşlar. Şimdi biz bu videoda aynı zamanda kenar ilmekleri nasıl düzgün düşecek onu da göstereceğim ve aynı zamanda da bir ufak detay vereceğim ki örgünüze çok güzel bir fark katacaktır. Özellikle iki renkli desen çalıştığınız örgülerde kenar patı ile desenli kısmı ayırmak için güzel bir detay olacak arkadaşlar. Şimdi iplerimin kodlarını vereyim size. Nako pırlanta tercih ettim anlatırken. Mor 6684, gri ise 3079 arkadaşlar. Şişime 54 tane ilmek attım. 54 ilmek benim için deseni anlatmak için yeterli. Bunun 10 tane ilmeğini size kenar patı için bıraktım. Dileyen daha fazla veya daha az çalışabilir. Buradaki 10 ilmek kenar patını arkadaşlar. Şimdi buradaki 10 ilmekten sonrası bizim desenimiz için kullanacağımız alan. Şimdi buradaki iki ilmek nasıl düzgün bir kenar patı örerimin cevabını şimdi bulacaksınız. Biliyorsunuz yelekleri ördüğümüz zaman kenar patının bu kısım ve bu kısmın ilmeklerinin düzgün olmasını isteriz. Çoğu kişi yapamadığından dertlenir. Bu videoda nasıl düzgün öreceğinizi görmüş olacaksınız. Şimdi örgümüzün ön tarafını burayı kabul ediyoruz. 10 ilmeğimizi evvela bir çalışalım. 2 ilmeğimi örmeden şişimi alıyorum arkadaşlar. Örmüyorum. Araya 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 ilmek düz örüyorum. Bu 10. ilmeğimi örmeden şişimi alıyorum arkadaşlar. 2, 4, 6, 8, 10. Bu 10. ilmek her zaman örgümüzün ön tarafında örülmeden şişimize alınacak, ip arka tarafta. Şimdi kalan ilmeklerimin hepsini haroşa örüyorum arkadaşlar. Sıranın sonuna kadar bütün ilmeklerimizi düz örelim. Biliyorsunuz haroşa önden arkadan düz örüldüğü zaman ve önden arkadan ters örüldüğü zaman çıkmakta. Hangisi elinize kolaylık sağlıyorsa o şekilde örün. Ben genelde bu şekilde düz örerim. Şimdi sıranın sonuna gelelim, devam edelim. Son ilmeğime geldim. Son ilmeğimiz bizim dikiş payı olduğu için bu ilmeklerimizi ters örüyoruz arkadaşlar. Burası bizim dikiş payı kenarımız arkadaşlar. Şimdi örgümün arka tarafından 10 ilmek kalana kadar ilmeklerimin hepsini düz örüyorum arkadaşlar. Şimdi ilmeklerimin hepsini düz örüp 10 ilmek kalana kadar örüp tekrar geliyorum.
Evet, 10. ilmeğime geldim. Şimdi bu 10. ilmeğimi ipimi kendimden taraf alıp ters örüyorum. Ve 7 tane ilmeğimi düz örüyorum. Son 2 ilmeğimi ters örüyorum. Buradaki detayı tekrarlıyorum arkadaşlar. Örgümüze başlarken ilk 2 ilmeğimizi örmeden alıyoruz. 7 tane ilmeğimizi ördükten sonra 10. ilmeğimizi örmeden şişimizi alıyoruz. Örgümüzün arka tarafından gelirken de 10. ilmeğimizi ters örüyoruz. Tekrar 7 tane düz ördükten sonra artık bu iki ilmeğimizi ters örüp sırayı bitiriyoruz arkadaşlar. Bu şekilde ördüğünüz zaman kenardaki ilmekleriniz düzgün çıkabileceği gibi şurada da ufak bir detay yerleştiriyoruz. Şimdi arkadaşlar bu da desenli ördüğünüz yeleklerde kenar patı ilmekleri ile, yani şu alan ile desenli kısmını bağımsızlaştırıp düzgün bir hat ortaya çıkaracaktır. Bir kez daha tekrarlayalım. Şimdi iki ilmeğimi örmeden, ilk iki ilmeğimi örmeden şişimi aldım. 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane ilmeğimi ördüm. Toplam 9 oldu. 10. ilmeğim ipim arkadayken örmeden şişimi aldım ve kalan ilmeklerimi yine haroşa örüyorum arkadaşlar. Örgümün arka tarafından bu 10 ilmek kalana kadar ilmeklerimi örüyorum. 10. ilmeğimi ters örüyorum. 7 tane ilmeğimi düz örüyorum. Son 2 ilmeğimi de ters örüp bir üst sıraya çıkıyorum. Şimdi ben burayı 6 sıra çalışacağım. Yani lastiğimi ve sizinle tekrar buluşacağız. Bir ufak hatırlatma. Bu detay arkadaşlar, şu detay 2 düz 2 ters veya 1 düz 1 ters lastiklerde olmaz. Sadece haroşa için, ama kenar ilmekleri bütün lastiklerde olur. Hatta çok da güzel olur. Ben bu detayı, 10. ilmekteki detayı sadece haroşa örgüleriniz için veriyorum. Diğer türlü eğer 2 düz 2 ters veya 1 düz 1 ters öreceksiniz veyahut da fantazi lastik veyahut da cilveli lastik, o kısımda olmuyor arkadaşlar. Onu hatırlatayım. Şimdi ben 6 sıra haroşamı tamamlayayım, lastiğimi, desenimizi yerleştirmek üzere buluşalım arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, 6 sıra haroşamı bitirdim. Detayımız burası 10. ilmek ve kenar ilmeklerimizin düzgünlüğünü görüyorsunuz. Eğer böyle örerseniz sizin de artık son ilmekleriniz düzgün düşer. Şimdi 11. ilmeğin altına da mor ipimi bağladım ve kenar patımızı örerek 1 2 3 4 Safiye modeline başlayalım inşallah. Şimdi 2 ilmeğimi örmeden aldım şişime. Aradaki ilmeklerimi yine örüyorum. Burası kenar patımız.
İlmeğimiz çıktı, düzeltelim. Evet, 7 tane ilmeğimi örüyorum. 10. ilmeğimi yine örmeden şişime alıyorum. Bu örgümüz bitene kadar bu son 2 ilmekle 10. ilmek hep bu şekilde arkadaşlar. Burayı atlamayalım. Şimdi gri ipimin üstünden mor ipimi atlatıyorum ve başlayalım arkadaşlar. Şimdi 1, 2, 3, 4 tane ilmeğimi mor ipimle ördüm. Bir tane doladım. Tekrar 1, 2, 3, 4 ilmek ördüm. Önümdeki 3 tane ilmeği kesiyorum. Tekrar 1, 2, 3, 4 ilmek ördüm. Bir doladım, bir ördüm, bir doladım. Tekrar 1, 2, 3, 4 ilmek ördüm. Önümdeki 3 tane ilmeği kesiyorum. Tekrar 1, 2, 3, 4 ilmek örüyorum. Bir doladım, bir ördüm, bir doladım. 1, 2, 3, 4 ilmek ördüm. Önümdeki 3 tane ilmeği kestim. 1, 2, 3, 4 ilmek ördüm. Bir doladım. 5 ilmeğimiz kaldı. Bu 4 ilmek desenimize dahil, bir ilmek de dikiş payı. Kalan ilmeklerimin 4 tanesini düz ördüm ve son ilmeğim ters. Örgümüzün arka tarafından mor iple olan ip bütün örgümüzü düz örüyoruz. Haroşa şeklinde ilerleyecek hep desenimiz arkadaşlar. Bütün ilmeklerimiz düz. Kenar patına kadar bütün ilmeklerimi örüyorum yine. Ben deseni 2 sıra gri, 2 sıra mor şeklinde çalışacağım. Dileyen bir sıra, dileyen 3 sıra şeklinde de çalışabilir. Kalan iplerinizi değerlendirmek açısından da güzel bir model arkadaşlar. Renk renk de bu sıraları örebilirsiniz. Bu arada bütün ilmeklerimi düz örüyorum mor ipimle. Evet, mor ipimi arkaya aldım arkadaşlar. Gri ipimi mor ipimin üzerinden atlatıyorum. Bu 10. ilmeğimi ters örüyorum. Aradaki 7 ilmeğimi örüyorum.
Ve son 2 ilmeğimi ters örüp sırayı bitiriyorum. İplerimizi her sırada sıkılayalım arkadaşlar. Evet. Tekrar örgümüzün ön tarafındayız. Bir sıra daha mor yapacağız arkadaşlar. Şimdi ilk iki ilmeğimi örmeden aldım. 7 tane ilmeğimi örüyorum. 10. ilmeğimi örmeden şişimi aldım. Gri ipimi bıraktım. Mor ipimi gri'nin üzerinden atlatıyorum. Yani aslında birbirine dolamış oluyorum. Yine desenimizin aynısını yapıyoruz. 1, 2, 3, 4 tane ilmeğimi ördüm. Bir doladım. Bir ördüm. Bir ördüm. 2, 3, 4 tane ilmeğimi ördüm. Önümdeki 3 tane ilmeğimi kesiyorum. Tekrar 1, 2, 3, 4, 1 dola, 1 ör, 1 dola. 1, 2, 3, 4 ilmek ördüm. Önümdeki 3 ilmeği kesiyorum. 1, 2, 3, 4 ilmek ördüm. 1 dola, 1 ör, 1 dola. 1, 2, 3, 4. Önümdeki 3 ilmeği kestim. 1, 2, 3, 4, 1 dola ve kalan ilmeklerini ör. Düz olarak son ilmek ters. Örgümüzün arka tarafından yine ip 10 tane ilmeğimiz kalana kadar mor ipimizle düz örüyoruz arkadaşlar. Şimdi kenar patına kadar gelelim. Tekrar buluşalım. Evet arkadaşlar, mor ipimizi ilmeklerimizi ördük. Şimdi gri ipimi mor ipin üzerinden bakın şu şekilde atlatıyorum. 10. ilmeğimi ters örüyorum. Yani sondan 10. ilmeğimi bu ipimi sıkılaştırıyorum. Şimdi alta verdim ipi, 7 tane düz örüyorum. Son iki ilmeğimi ters örüp sırayı bitiriyorum arkadaşlar. Evet. Birinci sıramız mor ipimizle bitti. Şimdi gri ipimizle tekrar örelim. Şimdi gri ile devam edeceğiz. Şimdi iki ilmeğimi örmeden alıyorum. Aradaki ilmeklerimi örüyorum. Nereye kadar? 10. ilmeğe kadar. 10. ilmeği örmeden şişimi aldım. Şimdi gri ipimle aynı deseni yapacağız arkadaşlar. Mor ipimiz bekliyor altta. Şimdi ne yapıyoruz? Tekrar 1, 2, 3, 4 ilmek ördüm. Bir doladım. 1, 2, 3, 4 ilmek ördüm. Önümdeki 3 ilmeği kesiyorum.
Arkadaşlar tekrar 1, 2, 3, 4 ilmek ördüm. 1 dola, 1 ör, 1 dola. 1, 2, 3, 4. Önümdeki 3 ilmeği kesiyorum. 1, 2, 3, 4. 1 dola, 1 ör, 1 dola, 1, 2, 3, 4. Önümdeki 3 tane ilmeği kesiyorum. 1, 2, 3, 4. 1 dola, 5 ilmeğim kaldı. 4 tanesi düz. Son ilmeğim ters. Bakın arkadaşlar, zikzak model çıkmaya başladı. Şimdi örgümün arka tarafından yine bütün ilmeklerim son 10 ilmek hariç düz örüyorum. Renkli örmek isteyen arkadaşlara da bir tavsiyem arkadaşlar. Şurada dikiş payında çok ip artığı kalacağı için çok da fazla ip denemeyin derim. Yani 4-5 tane yeterli açıkçası. Çünkü bu taraftan ip atlatamayacağımız için ya burada birikecektir, diğer tarafta da burada birikecektir. Çirkin bir görüntü olmasın. Yani 4 veya 5 ilmeği, 5 rengi geçmemeye çalışın derim. Ama açıkçası yapıldığı zaman da güzel olur. Ben denemeyi düşünüyorum açıkçası. Şimdi 10. ilmeğe kadar ilmeklerimi ördüm arkadaşlar. 2, 4, 6, 8, 10. 10. ilmeğimi ters örüyorum. 7 tane ilmeğimi düz örüyorum. Son 2 ilmeğimi ters örüp gri ipimle de bir sıra örgümü çalışmış oluyorum arkadaşlar. Şimdi ben bir sıra daha gidip geleyim gri ipimle. Çünkü iki sırada bir yapıyoruz biliyorsunuz. Tekrar morla bir kez daha çalışalım. Videoyu ben biraz durduracağım ve biraz ilerleteceğim örgümü. Nasıl olduğuna beraber bakacağız. Evet arkadaşlar, gri ile de iki sıramı gittikten sonra tekrar sizinle bir sıra daha mor çalışalım ve ben bir miktar örüp size örgümü göstermek istiyorum açıkçası. Şimdi ilk iki ilmeğimi örmeden aldım. Hemen aradaki 7 ilmeğimi örüyorum. 10. ilmeğimi örmeden şişimi aldım. Gri ipimi bıraktım. Mor ipimi aldım arkadaşlar. <clears throat> Çok pardon. Şimdi tekrar 1, 2, 3, 4 ilmeğimi ördüm. Doladım. 1, 2, 3, 4 ilmek tekrar ördüm arkadaşlar. Önümdeki 3 ilmeği kesiyorum.
Evet, doğru gidiyorum. Önümdeki 3 ilmeği kesiyorum. Tekrar 1, 2, 3 ve 4 tane ördüm. 1 dola, 1 ör, 1 dola. 1, 2, 3, 4 tane ördüm. Önümdeki 3 tane ilmeği kesiyorum. Buradaki kestiğimiz ilmek hiç sırası bozulmaması lazım. Buradaki artırdığımız ilmeklerin de hiç sırası bozulmaması lazım arkadaşlar. Yani desenimiz hep bu şekilde zikzak vermesi lazım. Kestim. 1, 2, 3, 4 ilmeğimi ördüm. Doladım. 1 ördüm. Doladım. 1, 2, 3, 4. Önümdeki 3 ilmeği kesiyorum. 1, 2, 3, 4 ilmeğimi ördüm. Bir doladım. 5 ilmeğim kaldı. 4 tanesi desene dahil zaten. Son ilmeği de ters ördüm ve sıramı bitirdim arkadaşlar. Biliyorsunuz örgümüzün buraya kadarki ilmeklerini düz öreceğiz yine haroşa ve burada yine kenar patı ilmeklerimizi yapacağız. Tekrar bir sıra daha mor, sonra gri, sonra mor şeklinde devam edelim örgümüzü. Ben bir miktar daha öreyim, tekrar buluşalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben bir miktar ördüm ve şu an sonucumuz bu şekilde. 1 2 3 4 Safiye modeli veya diğer adıyla zikzak modeli arkadaşlar, gayet güzel bir model oldu. Arkası da bu şekilde, gayet örmesi kolay. Kenar desenimizde ayırmak için bunu yaptık. Dilerseniz yapmayabilirsiniz. Ve son ilmeklerimiz bakın arkadaşlar çok düzgün oldu açıkçası. Hiçbir potluk veyahut da biri küçük biri büyük değil. Gayet muntazam. Bu şekilde örerseniz sizin de ilmekleriniz artık düzgün düşer arkadaşlar. Evet, anlatım bu kadardı. İnşallah beğenmişsinizdir. Başka bir anlatımda, başka bir videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.